Biz Spor Lisesi'nde halk eğitime bağlı dikiş ve nakış kursu olmak üzere iki kursumuz var Spor Lisesi'nde. Ben dikiş hocası Birsen Yılmaz. 2 yıldır burada görev yapıyorum. Kursiyerlerimiz genelde yetişkinler. Sonra aile bütçesine katkıda bulunmak amacıyla genelde geliyorlar. İlk etapta evet bazı zorluklar yaşandı, imkansızlıkları oldu. Ama sonradan eve katkılarından dolayı eşlerinin desteklerini alarak şimdi severek geliyorlar. Çok yoğun bir ilgiyle karşılaştık. Şimdi kursiyerlerimiz devam ediyor. İstedikleri şeyleri dikebiliyorlar. Genelde ne dikiyorlar? Eve katkı olsun diye. Kıyafeti dışarıda almamaya başladılar. Kendi kıyafetlerini dikmeye başladılar. Çocuklarına dikmeye başladılar. Yani dışarıda aldıkları bir aşofman takımının parasıyla burada bütün aile fertlerine kumaş alarak dikiyorlar. Aşofman takımları dikiliyor, pijama takımları dikiliyor, elbiseler dikiliyor. Bizim şimdiki modülümüz çocuk elbise dikimi. Genelde çocuklarına dikiyorlar. Kurslarımızın çok faydası var. Ha, ben ne zaman öğrendim? Ben 1989-90 mezunu, liseden mezun oldum. O zamanlar bizim ev ekonomisi derslerimiz vardı. Ben o zaman dikiş dikmeyi, bir kendi tadilatımı yapmayı kendim öğrendim. Yani o zaman okulda öğrendim. Lise öğrencisiyken, ortaokul öğrencisiyken öğrendim. Ama şimdi maalesef bizim kız öğrencilerimiz gerçekten hiçbir şeyi bilmiyor. Ha şimdi şunu da söyleyeyim. Milli Eğitim Bakanlığı'na etiketleyerek söylemek istiyorum. Her okulda bir atölye olsa, kız çocuklarımız bu dikişi öğrense. Çünkü herkese lazım olan bir şey bu. Kaldığımız okulda pansiyon var. Kız öğrencilerimiz gerçekten bir düğme dikmeyi, bir söküğünü dikmeyi bilmiyor. Ve bunlara gerçekten ben çok üzülüyorum. İsterim ki bir proje hazırlansın ve okullarda, her okulda birer tane makina ve bir atölye olsun. Kızlar gitsin en azından bir makinayı görsün, bir dikiş iğne ipliği eline almayı öğrensin. Yani çok isterim bunu.
Ben Maksude Özdemir, halk eğitimde usta öğreticiyim. 12 yıldır bu işi yapıyorum. Kırsal bir kesim olduğu için biraz öğrencilerimiz güçlük çekiyor. Modülüm el sanatları nakış hesap işi modülüdür. Malzeme bulmada güçlük çekiyorlar. Sadece onunla kalmıyor, mefruşat da yapıyorlar. Evdeki olan malzemeleri getirip atık malzemelerle bir şeyler üretmeye çalışıyorlar. Amaç zaten o. Hani hep almak değil. Çünkü biraz ekonomik sıkıntılar olduğu için o yönde biraz zorluk çekiyoruz ama.
Ben Mülknaz Ural, 2 yıldır kursiyerim.
Çok güzel bir imkan bize sağlandı. Maddi imkanlardan dolayı zorlanıyoruz. Bize destek çıksalar mutlu oluruz. Daha güzel şeyler yapabiliriz. Köyde olduğumuz için imkanlarımız kısıtlı. Kendi bütçemize göre bir şeyler yapıyoruz.
Sen şu sandalyeyi al orada. Maksut Hoca sen oradan çık.
Gökçe.
Öyle mi? Şu makine bir tane. Bir şey olmaz.
Yere hiç bunu yapacağız. Sökürsen sök.
Sökmeye gidelim.
He he, o püskül olacak ya.
Yüzler alınıyor mu?
Şimdi almadı.